Sevgili öğrenciler, divan edebiyatı nazım şekillerinde beyitler halinde yazılan, nazım birimi beyit olan nazım şekilleri üzerinde gazel, kaside, mesnevi, kıta gibi durmuştuk. Şimdi divan edebiyatı nazım şekillerinde nazım birimi dörtlük olan, şiir birimi dörtlükler halinde yazılan divan edebiyatı nazım şekillerine bakıyoruz. Birinci olarak rubai, sonrasında tuyu, şarkı ve murabba. Şimdi bu divan edebiyatı nazım şekillerini ayrıntılarıyla inceleyelim. Sevgili öğrenciler, nazım birimi dörtlük olan nazım şekillerinden rubai üzerinde duruyoruz. Rubai'nin özelliklerine hemen bakalım. Yaşamın anlamı, yaşam felsefesi, ölüm, dünyanın türlü nimetlerinden yararlanma, şarap gibi konular işlenir. Burada görüldüğü gibi rubai nazım şeklinde içerik olarak hayatla ilgili ölüm, kalım ve bunlarla ilgili felsefi görüşler ve dünya nimetleriyle ilgili kazanımlar yer alabilir. Türk Edebiyatı'nda Mevlana'nın Farsça yazdığı felsefi rubailer bu türün hızla yayılmasını sağlamıştır. Rubai İran edebiyatı kaynaklıdır ve Farsçada, Fars edebiyatında sıklıkla kullanılır. Türk edebiyatında da Mevlana'nın kullanmasıyla birlikte özellikle felsefi içerikli rubaileri yazmasıyla birlikte divan edebiyatında da yaygınlaşmıştır bu nazım şekli. Cumhuriyet döneminin en büyük rubai ustası ise Yahya Kemal Beyatlı'dır. Sevgili öğrenciler, Yahya Kemal Beyatlı geçmişle geleceği bir arada düşünen ve geçmişte yaşanılan ihtişamlı günlerin özlemini duyan, bunu şiirlerinde de kullanan, dolayısıyla klasik divan edebiyatımızın nazım şekillerini günümüz Cumhuriyet edebiyatı döneminde de rahatlıkla kullanabilen ve bu konuda yetkin bir sanatçımızdır. Dolayısıyla Yahya Kemal'in rubaileri de meşhurdur. Sevgili öğrenciler, rubainin şekilsel özelliklerine baktığımızda tek dörtlükten oluşur. Uyak düzeni A, A, X, A biçimindedir.
Rubai'nin kendine özgü 24 aruz kalıbı vardır. Edebiyata, divan edebiyatına İran edebiyatından geldiğini ifade etmiştik. Ömer Hayyam bu türün başarılı örneklerini veren bir şairdir. Sevgili öğrenciler, rubaileriyle meşhur bir sanatçımız Yahya Kemal. O rubaiye bakalım ve rubai üzerinden nazım şekli olarak rubainin şekilsel özelliklerini inceleyelim. Her rint bu bezmin nedir encamı bilir, dünyamızı nagah zalam örtebilir, bir bitmeyecek şevk verirken beste, bir tel kopar ahenk ebediyen kesilir. Arkadaşlar, dizeler bu şekilde. Önce kafiyeleniş biçimine bakalım. Bakın, bilir A, örtebilir A, beste buraya X diyelim, kesilir tekrar A şeklinde görüldüğü gibi burada kafiyelenmiş. Rubai'nin A, A, X, A şeklinde kafiyelendiğini biliyoruz. Arkadaşlar, kafiyeleniş biçimi bakımından rubai halk edebiyatında, anonim halk edebiyatında maninin karşılığı olarak gösterilebilir. Divan edebiyatındaki rubai ile anonim halk edebiyatındaki mani şekil yönünden birbirine benzer. Biliyorsunuz mani de AA XA şeklinde kafiyelenir. Buna göre bakıldığında tabii ki aralarındaki en önemli fark halk edebiyatında hece ölçüsü kullanılırken divan edebiyatında aruz ölçüsü kullanılmıştır. Burada görüldüğü gibi Mevlana'nın da felsefi içerikli yazmış olduğu rubaileri meşhurdur. Aşk özge ateştir, ısınır onda ayaz. Yandıkça o taşlar yumuşar, sert kalamaz. Varsın aşık günaha girsin hoş gör, sevda şarabından içmiş arlanmaz şeklinde görüldüğü gibi aslında Mevlana'nın Farsça içerikli ve Farsça kelimelerin sıklıkla bulunduğu eserlerine bakıldığında bu rubainin oldukça sade, yalın bir Türkçe ile söylendiğini ifade edebiliriz. Sevgili öğrenciler, konumuzla ilgili örnek sorular üzerinde duralım.
Geçmiş yıllarda çıkan bir soru. Bize İran edebiyatından geçmiştir. 4 dizeden oluşur. Aruz ölçüsünün kendine özgü kalıplarıyla yazılır. Az sözle önemli bir şey söylenerek sağlanan anlam yoğunluğu başta gelen özelliğidir. Genellikle felsefeyle ilgili düşünsel temalar işlenir. Bu parçada sözü edilen divan şiiri biçimi aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kafiyeleniş biçimi açısından divan edebiyatına İran edebiyatından geçmesi, aruzun kendine özgü kalıpları ki biraz önce ifade ettik, kendine özgü 24 aruz kalıbıyla yazılan bir nazım şekli, bütün bunlardan sonra nazım birimi dörtlük olarak kullanılan Rubai'nin özellikleri verilmiş. Buna göre cevap D seçeneği. Bir başka soru bu kez dizeler halinde verilmiş. Bakıyoruz. Bu dörtlüğün nazım şekli aşağıdakilerden hangisidir şeklinde bir açıklama var. Soru şekli böyle. Çepçevre bahar içinde bir yer gördük. Ferhat ile Şirin'i beraber gördük. Baktık geceden fecre kadar ellerde yıldızlara yükselen kadehler gördük. Değerli arkadaşlar, buraya baktığınız zaman nazım şekli olarak kafiyeleniş biçimi AA, XA şeklinde kullanılmaktadır. Burada mani ve rubai birbirine karıştırmamamız gerekiyor. Konu, içerik ön plana çıkıyor. Baktığınız zaman felsefi içerik ortaya konmuş, hayatla ilgili, yıldızlarla ilgili bilgiler verilmekte. Bunlardan hareketle kafiyeleniş biçimini de göz önünde aldığımızda burada nazım şekli olarak rubainin kullanıldığını görüyoruz. Cevabımız A seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, Türklerin divan edebiyatına kazandırdığı iki nazım şeklinden birisi olan Tuyuğ'la devam ediyoruz. Diğeri şarkıydı. Tuyuğun özellikleri neler? Onlara bakalım. Genellikle aşk ve aşk yüzünden çekilen acılar ve şarap gibi konuların dile getirildiği şiirlerdir. Halk edebiyatındaki mani türüne benzer tarzda yazılmış şiirlerdir. Bazen dört mısrada birbiriyle kafiyeli olabilir. Burada görüldüğü gibi tuyuğda içerik olarak kullanılan konuları ifade ettik. Bir de kafiyeleniş biçimi olarak bazen Bütün dizelerin aynı şekilde kafiyelendiğini de söyleyebiliriz. Genel özelliklerine bakıyoruz. Tuyu tek dörtlükten oluşur. Uyak düzeni AAXA biçiminde, konu sınırlaması yok. Aruzun yalnızca failatün, failatün, failün kalıbıyla yazılır. Burada tuyuyla ilgili olarak bir sınırlandırma söz konusu değerli arkadaşlar. Failatun, failatun ve failün şeklinde aruz kalıbının sadece bu ölçüsü kullanılarak failatun, failatun, failün kalıbıyla yazılan bir nazım şekli. Divan edebiyatına Türklerin kazandırdığını ifade etmiştik. Kadı Burhanettin, Ali Şir Nevai, Nesimi bu türün başarılı örneklerini vermişlerdir. Tuyu nazım şekliyle şiir kaleme almıştır bu sanatçılarımız. Sevgili öğrenciler, divan edebiyatına yine Türk şairlerin kazandırdığı bir başka nazım şekli şarkı. Şarkının özelliklerine bakıyoruz. Bestelenmeye uygun aruz kalıplarıyla yazılan aşk, sevgi, ayrılık, içki, eğlence gibi konuların dile getirildiği şiirlerdir. Değerli arkadaşlar, konusu bakımından şarkı içerik yönünden aslında gazelle benzerlik gösterebilir içerik yönünden sadece. İlk örneklerini divan şairi Naili Kadim ortaya koymuştur. Arkadaşlar, divan edebiyatında şarkı türünün ilk örnekleri adı pek de duyulmayan Naili Kadim tarafından, bu şairimiz tarafından ortaya konmuştur ilk örnekleri. Ancak divan edebiyatında şarkı denilince, şarkı türü, şarkı nazım biçimi denilince akla Nedim gelmektedir. Devam ediyoruz. Dörtlük sayısı 3-5 arasında değişir. Birinci dörtlükte ikinci ve dördüncü dizeler, sonraki dörtlüklerde dördüncü dizeler aynen tekrarlanır. Buna nakarat adı verilir. Şarkıyı diğer nazım şekillerinden ayıran en önemli özelliklerinden birisi şarkıda nakarat kısmının bulunmasıdır değerli arkadaşlar. Özellikle ilk dörtlükte ikinci ve dördüncü dizeler aynen tekrarlanır ve bu bölüme nakarat adı verilir. Sonraki dörtlüklerde ise dördüncü dizelerde nakarat kısmının devam ettiğini söyleyebiliriz.
Kafiye örgüsüne, düzenine baktığımızda şarkının ilk dörtlüğü A, B, A, B şeklinde, sonrasında C, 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 B, D, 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 B şeklinde devam eder. Divan edebiyatına Türklerin kazandırdığını ifade etmiştik ve yine Nedim şarkı türünün en başarılı örneklerini vermiştir.